Merhaba. Öyle dibimden çekme be beni ya. Biraz geriden bir şey yapalım.
<laughs>
Evet, bunu hatıra videomuz. Bugün pazar. Anneyi ee, berbere <laughs> bıraktık.
Berbere. Berber.
Yani kuaföre tabii.
Kuaföre bıraktık. Berber değil.
Biz de şimdi babaannemin yanına gidiyoruz. İşten çıkışta onu alacağız. Biz de biraz onunla takılırız. Beraber takılırız. Sonra annem işi bitince de hep beraber takılırız işte, ne bileyim. Duruma göre gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Tam pazar tatil yapıyoruz. Evet, böyle işte. Aynen böyle oldu. <laughs> Hava bugün bir farklı. Yağmur yağıyor. Ama bir yandan güneş de açıyor.
Az önce yüzümüze güneş vurdu.
Tabii güneş vurdu.
Bu da ben.
Güzel, güzel farklı bir manzaralar oluyor. Tabii kendinizi de çekin canım.
Hayal. Testo Taylan'mış.
Evet, bizdeki videolar öyle. Testo Taylan gibi doğal.
<laughs> Testo Taylan.
Ee, şu an otuz Kasım iki bin yirmi beş. Yağmur yağıyor, yağmıyor. Silecekler açık hala. Böyle gidiyoruz. Yollar aslında çok dolu değil ama sadece bizim ya dur ya. Bizim o mahalleden on beş dakikada çıkabildik. Bizim orası galiba buralardan daha lüks olmuş her yerden. Ne o trafik öyle ya? on beş dakikada Yeşilpınar'dan çıkılır mı ya? Ana, bizim oralarda hiç artık trafik olmuş. Önceden boş, bomboştu. Hep.
Bu bizim hatıra videomuz. Bu babam. Bu hayal. Bu da ben. Bu da manzara. Bu da manzara. Bak. Bu kadar işte. Bu bizim hatıra videomuzdu. Ümit Bey'e de konuştuğu için teşekkür ederiz. Alkış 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 alkış. <laughs> Görüşmek üzere.
Evet, şu an Vezneciler'deyiz. Babaanneyi bekliyoruz. O da şuralardan bir yerden gelecektir. Arabayı burada bir yere park ettik. Bunlar ne yapıyor? Arabayı bir yere park ettik, boş bulduğumuz. Umarım doğru bir yere <laughs> park etmişizdir. Ee, babaanne de bu taraflardan bir yerden gelmesi lazım.
Böyle. Evet, araba iyiydi ama dışarısı serinmiş değil mi kızım? He? <laughs> Nereye gitmek istersiniz?
A V M.
Ama ama.
Baba. T D, T D K'yı nasıl okursun? T D K. Hayır.
<laughs> Okudu işte.
Sen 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 yanlış.
Ya ben biliyorum onu, ben biliyorum.
Türk Dil Kurumu. Evet, Türk Dil Kurumu ama
T TT K yabancı gibi okunmaz diyordu ya.
T D K.
He.
Aynen şey, sen alfabeyi A B C D diye mi söylüyorsun?
Şey gibi. T, ne o? T, teröristler <laughs> gibi T D K. Şu an Saraçhane başındayız ya biz.
Sen alfabeyi A B C D diye mi?
Doğru, burası Saraçhane diye geçiyor ya. Bak burada Saraçhaneler <laughs> var. Ne o? Saraçhane buradan aşağı un kapanı.
Baba.
Anam garip anam. Yakındaysan o tarafa gelseydik. Ben bu durağı burada yakın diye söylediydi zaten de. Hep burada otobüs bekliyorduk.
Baba. Ya baba yalan atıyor. Şuradaki otellerden biri ya.
Tamam biliyorum, oradan gelecek zaten.
Oo, yere yapıştı.
Heh, iyi, iyi yaptın ha.
Ay.
Heh, aferin sana ha.
Aa.
Heh, al sana rezillik.
<laughs>
Hepsi rezillik işte ha. Ya. Ya yaptığını oldu mu şimdi?
Neyse. Yo, geçiyor geçiyor bak.
Oradan oraya sen kafanı buralara vurdun mu?
Vurmadı.
He?
Vurmadı. Arabada ıslak mendil var.
Ha geliyor vallahi.
Verir bana ıslak mendil. Baba geliyor. Aa babaanne.
Dur bekleyin gelsin.
Babaanne.
Dur buralarda bir yerde. Heh, şurada bak görünüyor.
Babaanne. Düştüm babaanne. Babaanne düştüm.
<laughs> Gel buraya gel, yola çıkma.
<laughs> Babaanne ıslak mendil var mı?
O gelir. <laughs> Evet, tepkisine bak.
Baba bana ıslak mendil ver.
Ben de nerede olur ıslak mendil? Vay vay vay. İşlerden geliyor, çalışmaktan. Emektar kadın, cefakar kadın.
<laughs> Baba.
İşçinin dostu Leyla. Ha, eyvallah, sağ olasın.
Yine aldım balkonu bak ne yaptı.
İşçi Leyla, işçinin dostu Leyla. Ya görüyor musun bak buraya tepesine çıktı buradan. Buradan aşağıya düştü.
Sana selam veriyor mu?
Attı kendini. Neresi? Bu tarafta kalır. Vatan Caddesi aşağıda kalır.
Aa, Vatan Caddesi aşağıda.
Sen buradan dümdüz git. Zaten her yer Vatan Caddesi'ne iniyor zaten. Fatih bu taraf. Fatih Meydan'a bu taraftan gidiyor. Sol tarafta Vatan Caddesi kalıyor. Sen buradan doğru yürü bu tarafa doğru.
Ben selam veriyor mu? Şuran.
Sana zam yok, tamam.
Ha, duruyor.
Babaanne, sende ıslak mendil var mı?
İyi tut kamerayı. Ben de.
Islak mendil yok.
Bunu öyle şey olarak çekiyoruz. Ne haber ana? Oo.
Ne olsun, işten çıktık, işten geliyoruz.
Evet doğru, itfaiyeymiş burası.
Evet.
Orada bir katılım vakıf var. Oranın önüne park ettik arabayı.
Çalışan babaanne.
Evet.
Çalışan babaanne.
Emekçi babaanne.
İşçi
Çalışan.
Bir dolar, bir dolarcı baba.
babaanne. İşçinin dostu babaanne. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Oo, gel, gel bak, gel.
Evet.
Oh.
Araya kaynamış.
Babaanne.
Evet.
Babaanne şimdi bize bu soğukta bir boza ısmarlar mı acaba?
Ismarlar tabii.
Bak hele.
Aynen. İçeceğiniz boza olsun.
Yürü be. Patron çıldırdı.
Şuraya bak, şu hale bak.
Oo.
Hadi gidelim. Ver.
Hadi gidelim gel.
Afiyet olsun. Boza içmeye geldik. Böyle. Evet. <laughs> Beğenmedin mi sen?
Zayıflamışsın mı?
Çok ekşi.
Tamam, yiyebildiği kadar ye, yeriz biz de. Sorun yok.
Keşke sağlık.
Dedik ki leblebi yer misin dedik. <laughs> Ya dedik yirmi lira ver yeter daha dedi, o kadar ne yiyecek? E, dedim yok yok aslında elli lira da akşam yeriz dedim. <laughs> Ne kadar vermişler? <laughs> Yeter yeter. Bak şimdi biraz leblebi şuraya dök. Gel üzerine dök bak leblebiyi. Burada bir de boza alıyorlar oradan. Burada üstüne leblebi koyuyorlar.
Hı?
Öyle yiyorlar.
Leblebi tozu.
He. Hiç tozunu yiyemem vallahi, o benim boğazımda kalır. Evet, mekanımıza geldik. Burası bizim her zamanki yerimiz. Nasıl, beğendin mi leblebiyi? Sevdin. <laughs> Anamdan dumanlar çıkıyor. Pis sigaracı seni. Tabii ki sigarayı kınıyoruz. Mahalleye geldik. Babaanneyi bıraktık. Ercanet'ten piliç aldık. Annenin daha işleri bitmemiş.
Daha yeni başlamışlar.
Evet. Şimdi gidelim arabaya. Yolların hali. Rüya koşa koşa gidiyor önden. Nereye gidiyor?
Yok, bu sefer öne ben bineceğim.
Rüya yerinde duramıyor.
Bu sefer öne ben bineceğim.
Kız zaten aşağısı ev zaten.
Olsun. Like, like.
Bak kardeşini ne kadar çok seviyor. H harfinden börek, börekten H harfi yapmış. Canım benim. Ay.
Gerçekten hem
Öbürkü hiç düşünmüyor bile, bir tane R yapabilirdi.
Ben yapamam ki.
Bak. Bunlar kahvaltı hazırlayacak da biz kahvaltı yapacağız. E'yi de yap, Ersoy olsun o da.
Zarf yaptım bak. Zarf gibi oldu.
Ne o?
Zarf gibi oldu işte aynen.
Bohça oldu.